Hoş geldiniz çocuklar. 5. sınıf videolarımıza devam ediyoruz. Bu bölümde zaman ölçme birimlerini göreceğiz. Şöyle genel bir hangi kavramlarla gündelik hayatta karşılaşabiliyoruz, okul hayatımızda duyabiliyoruz. Bunlardan birazcık bahsedeceğim. Daha sonra da kitabımızdaki sayfa 257 ve 258'de bulunan saat, dakika, saniye arasındaki soruları, alıştırmaları, dönüşümleri göstereceğiz. Şimdi öncelikle şöyle minik bir not alalım. Zaman ölçü birimlerimiz diye. Zaman ölçü birimlerimiz. Şimdi en büyük zaman ölçü birimimiz okul hayatı içerisinde gördüğümüz çocuklar asır kelimesi oluyor. Asır yani 100 yıl. 100 yıl. Her 100 yıllık dilime biz ne diyoruz? Bir asır adı veriyoruz. Özellikle sosyal bilgiler dersinde veya ileride tarih derslerinde 19. yüzyıl, 20. yüzyıl, 21. yüzyıl, 13. yüzyıl gibi ifadeler görebilirsiniz. Mesela 2000 yılı itibariyle dünyada miladi takvime göre, yani Hz. İsa'nın döneminden beri yaklaşık 2000 yılı tamamladığımız için 20 tane yüzyılı tamamlamış oluyoruz. Yani 20 tane yüzyılı bitirmek demek artık 21. yüzyılda yaşadığımız anlamına geliyor. Biz şu an 2100 yılına kadar 21. yüzyılda ne yapacağız? Yaşayacağız. Yalnız okul hayatımızda, yani okul hayatımızda demeyeyim de matematik dersimizde, 5. sınıftaki matematik dersimizde şimdilik asırla ilgili herhangi bir ifadeye yer almayacak. Şimdi bunun bir küçük birimi yıl, yılın bir küçük birimi ay, ayın bir küçük birimi hafta, haftadan bir küçük birim gün, günden bir küçük olan kim var? Saat, daha sonra dakika, daha sonra saniye. Bunlardan daha küçük olarak da bir tane daha kavram var çocuklar. Özellikle dijital kronometreli saatleriniz varsa salise şeklinde geliyor. Şimdi biz bu videomuzda sadece saat, dakika ve saniye arasındaki dönüşümlerden bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda yıl, ay, hafta ve gün arasındaki dönüşümlerden bahsedeceğiz. Daha sonra da bunlarla ilgili problem çözümlerini bir inceleyeceğiz. Şimdi en çok kullanılan zaman ölçü birimleri, hani karşılaşabileceklerimizin bunlar olduğundan bahsetmiştik. 5. sınıfta şimdilik asır ve saliseden ne yapmayacağız? Bahsetmeyeceğiz. Pek gerek yok. Saliseyi öğrenmek isteyenler için de çocuklar 100 salise 1 saniyeye eşit oluyor. Bunu da verelim. Özellikle en sık olarak böyle spor müsabakalarında görebiliyorsunuz. Örneğin Formula 1 yarışlarında görebiliyorsunuz veya olimpiyatlarda koşucuların derecelerinde falan görebiliyorsunuz. Çünkü orada saniye değil, saniyenin alt birimleri de ne oluyor? Önemli oluyor. Peki. Şimdi ekranımızı temizleyelim. İlk olarak saat, dakika ve saniye arasındaki duruma, ilişkiye bir bakalım. Çocuklar, 1 saat dediğimiz ifade tam olarak 60 dakikaya eşit. 1 dakika dediğimiz sürede 60 saniyeye eşit. Şimdi hatırlarsanız önceki derslerimizde uzunluk ölçü birimlerini görmüştük. Metre, desimetre, santimetre, milimetre gibi. Mesela 1 metreyi desimetreye çevirirken şöyle bir ifade kullanıyoruz. 1 metre 10 desimetreye eşittir. 1 desimetre 10 santimetreye eşittir. 1 santimetre 10 milimetreye eşittir. Bu uzunluk ölçü birimleri birbirlerinin 10 katı, 10 katı, 10 katı olduğu için bu uzunluk ölçülerini birbirine dönüştürürken de ya 10'la çarpıyorduk ya 10'a bölüyorduk. Mesela büyük bir birimi küçük birime çeviriyorsak 10'la çarpıyorduk. Küçüğü büyüğe çeviriyorsak 10'a bölüyorduk. Hatta merdiven demiştik hatırlarsanız. Merdivenden aşağı indikçe 10'la çarpıyorduk. Yukarı çıktıkça 10'a bölüyorduk. Aynı durum zaman ölçü birimlerinde de var çocuklar. Bakın bunu da şöyle göstereyim ben size. Sadece saat, dakika ve saniye ile ilgili bir merdiven yapalım. Evet, burası saat basamağı olsun. Saat. Bir sonraki basamak dakika basamağı olsun. Dakika. Bir sonraki basamak da saniye basamağı olsun. Saniye. Aşağı doğru iniyorsanız çocuklar 60 ile çarpıyorsunuz. Yukarıya doğru çıkıyorsanız da bu işlemin tam tersi 60'a bölüyorsunuz. Mesela 1 saat 60 dakika. 2 saat nedir dediği zaman 2 tane 60 dakika. Yani 2 çarpı 60. 3 saat kaç dakikadır dediği zaman 3 çarpı 60. 4 saat kaç dakikadır dediği zaman 4 çarpı 60. 5 saat kaç dakikadır dediği zaman 5 ile 60'ı çarparak bulabiliyoruz. Aynı şekilde dakikayı saniye çevirirken de 60 ile çarpıyoruz. 1 dakika 60 saniye ise 2 dakika 2 çarpı 60 saniye. 3 dakika 3 çarpı 60 saniye. Bunun tam tersinin verildiği durumlarda ise diyelim ki dedi ki bana 300 saniye, bakın yazayım buraya bir soru. 300 saniye kaç dakikaya eşittir? Yani dakika demek 300 saniye kaç tane 60 saniye demektir. Bu ne demek? 300'ü 60'a böl. 300'ün içinde kaç tane 60 saniye var? Yani kaç tane dakika var bak demek. Yorum yapmak için İki tane birim görüyorsanız, yani saniye ve dakika görüyorsanız burada büyük olan birimi silip altına bir alt birimini, bir küçük birimini yazabilirsiniz. Bu arada ben buraya DK yazdım, onu da söyleyeyim. Saniye ifadesi SN harfiyle, dakika ifadesi DK harfiyle, saat ifadesi de SA harfleriyle kısaltılarak gösterilebiliyor. Şimdi bu anlattıklarımızı bir uygulamasını yapalım. Kitabımızda, atölye kitabımızda sayfa 257'deyiz. Diyor ki 1 saat kaç dakikadır? Çok kolay. 1 saat demek bir tane 60 dakikadır. Yani bir tane 60. 1 çarpı 60. 3 saat kaç dakikadır? 3 saat 3 tane 60 dakikadır. Yani 180 dakikadır. Devam edelim. 12 saat kaç dakikadır? 12 tane 60 dakikadır. Yani 720 dakikadır. Bu arada ben bu çarpma işlemlerini biraz hızlı yazacağım. Siz isterseniz kitabınız üzerinde tane tane alt alta yazarak çarpabilirsiniz. 15 dakika kaç saniyedir? Evet çocuklar, 1 dakika 60 saniye yapıyor. Bakın şöyle göstereyim. 1 dakika 60 saniye. 15 tane 60 saniye ne yapar? Yani 15 ile 60'ı çarpacağız. Cevabımız ne yapacak? 900 saniye yapacak. Mesela 6 dakika kaç saniyedir? Dakika demek 60 saniye demek. 6 tane 60 saniye ne yapar? 6 çarpı 60 360 saniye yapar. Şuraya yazalım. 2 saat kaç saniyedir ifadesi bu önemli çocuklar. Saati saniyeye çevirmek için saatte verilen ifadeyi 2 kez 60 ile çarpabilirsiniz. Nasıl yani öğretmenim? Şöyle. Öncelikle 2 saati 60 ile çarparsanız 2 kere 60 120 dakika yapacaktır. Daha sonra 120 dakikayı da saniyeye çevirmek istediğinizde bir daha 60'a çarpacaksınız. Şöyle kenarda çarpalım 120 ile 60'ı. 6 kere 12 72 yapıyor. 2 0 at. 7200 saniye yapacaktır. Yani dikkat edin. Bir saat birimini saniye birimine çevirmek için 60 ile çarpmıyorsunuz. 2 sefer 60 ile çarpıyorsunuz. Çünkü saati 60 ile çarparsanız dakikayı bulursunuz. Dakikayı da tekrar 60 ile çarparsanız saniyeyi bulabilirsiniz. Cevabımız ne gelecek burada? 7200 saniye gelecek. Peki geçelim. Evet, 2 saati yaptık. Şimdi tam tersi işlemleri vermiş. Dakikayı saate çevir diyor. Bakın çocuklar, saat demek 60 dakika demek. Bu şu demek. 120 dakika kaç tane 60 dakika yapar? Bu tarz sorularda da bölme işlemi yapabilirsiniz. 120'yi 60'a bölersiniz. Bu 60'a bölme işlemlerini eğer hızlı yapmak istiyorsanız 60-60 saymayı bilmeniz yeterli çocuklar. 60-60 saymayı bilmek için de 6'şar 6'şar saymayı bilmeniz yeterli. Bakın 6'şar 6'şar sayalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60 gibi. Siz bu sayıların yanına bir sıfır eklerseniz bakın 60, 120, 180, 240, 300, 360, 420, 480, 540, 600. Aslında 60, 60 saymış olursunuz. 120'nin içinde 60'tan kaç tane var? 2 tane var. 240 kaç dakikadır? 240 saniye kaç dakikadır? 240 hemen 60'a bölelim. 240'ın içinde 60'tan kaç tane var? Bakın kaç tane var? 4 tane var. 600 dakika kaç saattir? 600'ü 60'a böleceğiz. 60 60 600'e kadar sayarsanız kaç yapar? 10 tane var. Bu arada birbiriyle aynı olan, birbiriyle aynı rakamlara sahip olan sayılara bölerken kesir çizgisini bir kullanın çocuklar. Eğer bunlar birbirinden bir sıfır fazlaysa bakın şu 60 ile aşağıdaki 60 birbiriyle aynı. Bunlar birbirini götürüyor. Götürdüğü zaman 1 kalıyor. Cevabı da 1 0 şeklinde yazabiliyorsunuz. Yani 600 ve 60 sayıları birbirinin 10 katı olduğunu görmenizi istiyoruz. Eğer iki sayı arasındaki tek fark birinin yanında fazladan bir sıfır olması ise sayılar birbirinin 10 katı. Buna dikkat edebilirsiniz. Geçelim. 180 saniye kaç dakikadır? Yani 180 saniyenin içinde kaç tane 60 saniye vardır? 180'i 60'a bölersen 3 yapar. 300 dakika kaç saattir? Yani 300 dakikanın içinde kaç tane 60 dakika vardır? 60, 60, 60 kaç tanesi 300 yapıyor? 5 tanesi. 480 dakika kaç tane 60 dakikadır diyelim. Yani kaç tane saattir? 60, 60, 480'e kadar sayarsanız çocuklar 6 kere 8 48 olduğu için 8 saat olarak gelir. Şöyle sileyim ben buraları. 3600 saniye kaç saattir? Şimdi öncelikle 3600'ü ne yapacağız? Bir 60'a böleceğiz. Daha sonra bulduğum sonucu bir daha 60'a böleceğim. Neden? 3600'ü 60'a böldüğüm zaman dakikayı bulacağım. Dakikayı 60'a böldüğüm zaman saniyeyi bulacağım. Şimdi bölelim. 360'da 60 6 kere, bir de 0 var, 60 yapıyor. 60'da 60 bir kere, cevabımız 1 saat olarak gelecek. Öğretmenim başka bir yöntemi yok mu? Çocuklar 60 çarpı 60 3600 olduğu için şimdi iyi bakın.
60 çarpı 60 kaça eşit? 3600 eşit. Diyelim ki 4 saat kaç saniyedir derse 4 çarpı 3600 saniyedir diyebilirsiniz. Ya da işte bu soruda olduğu gibi 3600 saniye kaç saattir derse 3600'ü 3600'e bölerek kaç saat olduğunu bulabilirsiniz. Yani saati saniyeye çevirirken 3600 ile çarpabilirsiniz. Saniyeyi saate çevirirken de 3600'e bölebilirsiniz. Ama bence 3600 ile çarpmak, 3600'e bölmek birazcık büyük sayılar oluyor. O yüzden 2 sefer 60 ile çarpmak ya da 2 sefer 60'a bölmek bence daha yeterli olacaktır. Peki gelelim G şıkkına. 360 dakika kaç saattir? 360'ın içindeki 60'ları ayırırsanız 60, 60, 60, 60 toplam 6 tane yapacaktır. Peki geçelim bunda. Kitabımızın arka sayfasına geldik. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız demiş. Diyor ki 4 saat 20 dakika toplam kaç dakika yapar? Şimdi çocuklar 4 saat demek 4 kere 60 240 dakika demektir. 240 dakikaya 20 dakika daha eklerseniz 260 dakika yapar. Şimdi B şıkkı 5 saat demek 5 kere 60 300 dakika demektir. 300 dakikaya 18 dakika eklerseniz 318 dakika yapar. Geçelim. 3 dakika 52 saniye kaç saniye yapar diyor. 3 kere 60 burası 180 saniye yapacaktır çocuklar. 180 saniyenin yanına bir 52 saniye daha eklerseniz cevap 232 saniye yapar. Ç şıkkına geldik. 6 dakika 16 saniye kaç saniye yapar diyor. Hemen 60 ile çarpalım. 6 kere 60 360 saniye yapar. 16 daha eklersek 376 saniye yapar. Geçelim. Bir sonraki sorudaysa 320 dakikanın kaç saat kaç dakika olduğunu söylemiş. Bu şu demek çocuklar. Hani 1 saat 60 dakikaydı ya. 320 dakikanın içinde kaç tane 60 dakika var? Bunu bir ayır, kalanını da yan tarafa yaz demeye çalışıyor. O yüzden dakikayı saate çevirirken biz az önce ne dedik? 60'a bölüyoruz. Bölelim. 320 dakikanın içinde kaç tane 60 dakika var? Kaç tane 60 dakika var demek? Kaç tane 1 saatlik dilim var demek. Peki kaç kere 60 60 320'ye kadar sayarsak 5 kere var. 5 kere 60 300 yapıyor. Çıkartırsak ne kalıyor? 20 kalıyor. Cevabımız 5 tane 60 dakika var. Yani 5 tane saat var. 20 tane de dakika kalıyor. Şimdi 452 sayısı içinde kaç saat var? Hemen 60'a bölelim.
7 kere olsa 420 yapar. Geriye 32 kalır. Güzel. Mutlaka çocuklar dikkat edin. Bölen sayıdan daha küçük bir kalan elde etmeniz lazım. Mesela 32 60'tan küçük olduğuna göre ben bu bölme işlemini doğru yaptım demek oluyor. Devam edelim. Başka sayı var mı? Yok. Demek ki 452'nin içinde 60 dakikalardan toplam 7 tane var. Bir de 32 dakika artıyor. Yani yaklaşık 7,5 saat gibi bir zaman söyleyebiliyoruz. 272 saniyenin içinde kaç dakika kaç saniye vardır demiş. Hemen yine 60'a bölelim. 272'nin içinde 60'lardan 60, 120, 180, 240. 4 tane var. 4 tane 60, 240 yapıyor. Çıkartınca 32 kalıyor. Bu da 4 dakika 32 saniye demek oluyor. Ç şıkkı 238 saniyenin içinde bakalım kaç tane 60 saniye var. Yani kaç tane dakika var. 4 tane dersem az önce 240 gelmişti. 3 tane diyelim bu sefer. Çıkartırsam 58 kalacak. Yani 3 dakika 58 saniyeye eşittir diyebiliyorum. Geçelim. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. Çocuklar zamanları özellikle saat, dakika, saniye veya ay, yıl, gün bunlar arasında işlemler yaparken alt alta toplamalar yapabilirsiniz. Yalnızca bir koşulu var. Mutlaka aynı zaman dilimlerini alt alta yazmanız gerekiyor. Mesela 5. sorunun A şıkkında diyor ki 8 saat 42 dakika ile 1 saat 8 dakikayı toplar mısın? Tabii. 8 saat 42 dakikanın altına 1 saat ve 8 dakikayı yazıyorum. Şimdi saatleri ayrı, dakikaları ayrı toplayalım. Dakikaların toplamı 50 dakika yapıyor. Saatlerin toplamı 9 saat yapıyor. İşlem bu kadar. Sadece burada bir düzenleme var çocuklar. Onu da söyleyeyim. Olur da dakikalar 60'ı geçerse, yani dakikalar 60 olur, 60'ı geçerse o dakikaların çokluğu bize saat dilimi verir. Mesela orada 50 dakika değil de 60 dakika yazsaydı 60 dakika yerine 1 saat deyip yandaki 9 saati 10 saat yapabilirdim. Ya da o 50 dakikanın olduğu yer 70 dakika olsaydı derdim ki 70 dakika 1 saat 10 dakika yapar. 10 dakikası dursun, 1 saatini yana atayım derdim. Şimdi bakalım bir sonraki soruya. 10 saat 15 dakikayla 3 saat 50 dakikayı topla demiş. Hemen yazıyorum. 10 saat 15 dakika ile 3 saat 50 dakikayı toplayalım.
50, 15 daha 65 dakika yapar. 10, 3 daha 13 saat yapar. Şimdi cevabımız 13 saat 65 dakika ama şimdi bir şeye dikkat edin çocuklar. Ben bu 65 dakikadan yan tarafa bir tane 60 dakikayı kaydırıyorum. Yani 1 saat ekliyorum. Buradan 60 dakikayı çıkarıyorum. Bu tarafa 1 saat olarak ekliyorum. Cevabım 5 dakika 14 saat olacak. Anlatabildim mi? Çünkü 65 dakika demek aslında 1 saat 5 dakika demek. İşte o 1 saati yan tarafa saat kısmına yazabilirsiniz. Devam edelim. C şıkkı. 4 dakika 32 saniye ile 5 dakika 28 saniyeyi topla demiş. Şimdi 4 DK 32 SN ile 5 DK 28 SN kısaltmalarını hatırlayalım. 32 saniye 28 saniye daha çocuklar 60 saniye yapar. 4 dakika 5 dakika daha 9 dakika yapar. Şimdi bakın burada 9 dakika var. Burası da 1 dakika yapıyor. 1 dakikayı buraya eklersem cevabım 10 dakika 0 saniye olarak geliyor. Geçelim. Ç şıkkı bir çıkarma işlemi vermiş. 10 saat 50 dakikadan 3 saat 25 dakikayı çıkar demiş. Önce çocuklar bir tavsiye, mutlaka bu toplama çıkarma yapacağınız zaman zaman dilimlerini yazarken sol tarafa en büyük zaman dilimlerini, mesela saat gibi, dakika gibi, sağ tarafa da küçük olanlar, hani saniye gibi ifadeleri yazabilirsiniz. Ve çıkarmaya mutlaka sağdan başlayacaksınız. Yani küçük olanlardan başlayacaksınız. Sebebi de şu: eğer küçük bir zaman dilimini çıkaramazsan yan tarafa gidip ne alacaksın? Bir elde alacaksın. Şimdi 50'den 25 çıkar mı? Çıkar. 25 dakika kalır. Ondan 3 çıkar mı? Çıkar. Burada da 7 saat kalır. Cevabımız 7 saat 25 dakika şeklinde gelir. Şimdi bunun eldeli olayına bakalım. Şimdi bakın 4 saat 20 dakikadan 3 saat 40 dakikayı ne yap diyor? Çıkaralım diyor. Peki sağdan başlıyorum. 20 dakikadan 40 dakika çıkar mı? Çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Komşuya gidip bir elde alacağız. Şimdi ben buradan bir elde aldım da bir sıkıntı var. Şimdi burada 3 kaldı. Buradan bir elde aldım ama bu bir eldeyi 1 saat olarak aldım. Şimdi ben bu 1 saati 20 dakikanın üstüne eklemem lazım çocuklar. 1 saati 20 dakikanın üstüne ekleyip 1, 20 daha 21 yazmıyorsunuz. Diyorsunuz ki 1 saat 60 dakikadır.
20 dakikanın üstüne ben 60 dakikayı ekliyorum. Yani 80 dakika oluyor. Yani aslında yandan bir elde alırken yandan bir 60'lık alıyorum. Yan tarafı bir azaltıp bizdeki sayıyı, yani sağdaki sayıyı 60 arttırıyorum. Bir elde 60 dakika eşit. 1 saat 60 dakika eşit. İşte bu kısmı anlarsanız en zor çıkarma sorusunu bile çözebilirsiniz. Şimdi bakalım 80 dakikadan 40 dakika çıkarsa 40 dakika gelir. 3 saatten 3 saat çıkarsa 0 saat kalır. Bir zaman dilimi 0 ise bunu yazmanıza gerek yok. Cevap 40 dakika olarak kalır. Bir tane daha bakalım. E şıkkı 6 dakika 32 saniyeden 4 dakika 51 saniyeyi çıkar demiş. Şimdi 32'den 51 çıkmaz. Komşuya gittim. 1 dakika aldım. O 1 dakikayı buraya 60 saniye olarak ekledim. Eklersem 32'nin üstüne 60'ı 92 saniye yapar. Şimdi çıkarmaya başlıyorum. Bu arada sol tarafta da 6 dakika 1 dakikasını alınca ne kalıyor? 5 dakika kalıyor. 92'den 51 çıkarsa 41 saniye yapar. 5'ten 4 çıkarsa 1 dakika yapar. Cevabımız 1 dakika 41 saniye olarak gelir. Evet, videomuz burada sona eriyor çocuklar. Bir sonraki videoda da gün, hafta, ay, yıl arasındaki ilişkiyle devam edeceğiz. Sizlere iyi çalışmalar. Hoşça kalın.